Evet arkadaşlar, sizi kandırdıkları bir bilgiyi daha sizinle paylaşayım. Bir sivri zekalı çıkmış bundan demiş. Bakın arkadaşlar sese şimdi. Bakın. Sesi duyuyorsunuz. Bu mazot elçiği arkadaşlar. Mazotun geri kaçmasını ve araba hava yaptığı zaman buradan alınır. Bu ses yapıyor diye, bu ses için zaten. Burada bakın. Şey yaptığınız zaman ses yapıyor. Bu çalıştığı zaman zaten ses yapar. Bu hortumu değiştiriyorlar, uzatıyorlar ve buradaki sistemi bozuyorlar. Sistem bozulduğu için zaten bu ötmüyor. Sistem bozulmuş oluyor ve araba geç çalışıyor ve bazen de çalışmıyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Kesinlikle buralardan ses geliyor diye buradaki boruları, orijinal boruları değiştirmeyin. Ses bundan geliyor ve gelmesi gerekiyor. Çünkü içine mazot geçiyor arkadaşlar. Siz bunun önünü açtığınız zaman, uzattığınız zaman bu zaten oraya basamıyor. Bunun basıncı da bu şeyin uzunluğu kadar, borunun uzunluğu kadar, ona göre ayarlanmış arkadaşlar. Birileri aklına gelen bir şeyi hemen sizlere yansıtıyor. Sizler de hemen uyguluyorsunuz.